Arkadaşlar herkese merhaba, ben HerakLitoS, yeni bir AFK Journey videosu ile yine karşınızdayım. Bugünkü konumuz arkadaşlar Ulu Arena savunmam. Onunla alakalı sizlere hani bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Bunun dışında da size vereceğim yarınki yamayla alakalı ek bir bilgi var. Onu da anlatacağım sırasıyla. Şimdi arkadaşlar yarın yama gelecek. Önce onunla <laughs> başlayayım çünkü bu çok önemli bir şey. Yarın yama gelecek biliyorsunuz. Bu gelecek olan yamayla bu kullanmadığımız kahramanlar işte Kafra, Salazar, işte Satrana falan, bunlara biliyorsunuz ki olağanüstü artı buff'ı geliyor. Yani olağanüstü becerileri, olağanüstü artı becerilerini bir kat daha geliştirebiliyoruz. Bunu geliştirdikten sonra da bu karakterler birazcık daha güçleniyorlar. Karakterler birazcık daha güçleniyor ama Satrana bayağı güçleniyor arkadaşlar. Dün akşam biz sağ olsun kardeşim Legacy beni kırmadı, geldi. Legacy ve Zed'le birlikte denemeler yaptık. Onları bayağı haşemat ettim dün. Üstlerinde denemeler yaptık. Hem normal arena hem işte Duello'da Ulu Arena ortamı yaratıp orada denemeler yaptık. Arkadaşlar Bonnie Satrana olacak iş değil. Şimdiden bayağı estiriyor. Ben daha yama gelmeden denedim ve güzel işe yaradı. Yama geldiğinde ben size şimdiden söyleyeyim, satranalarınızı hazırlayın arkadaşlar. Yoksa çok başınız ağrıyacak. Ona yüklenmeniz gerekecek gibi görünüyor. O yüzden asılın, yani yapın. Baya baya metayı değiştirecek gibi görünüyor benim anladığım. Çünkü inceledim, baya bir şeyler yaptım. Ne diyorlar onun adına? Testler yaptım ve kesinlikle geçerli arkadaşlar. Kesinlikle geçerli. Zaten direkt uygulamaya da başladım gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar zaten Bonnie ilk çıktığında Bonnie Satrana kombosunu hani söylemişlerdi. Benim o zaman Satrana'm olağanüstüydü. 2 yıldız falan da değildi. O şekilde ben bir 2-3 hafta kadar arenada bunu kullandım ve beni ilk 5'e soktu. O kadar yani. Tüm takım ölüyor. Satrana ve Bonnie şeyleri koyuyor, debuffları koyuyor ve öndekiler ayakta kaldığı sürece puf, takımı yok ediyorsunuz. O yüzden arkadaşlar Satrana yani bu yamanın yıldızı diyebilirim ve ilerleyen günlerde de oyunun da metası ve yıldızı olacak diyebilirim. Evet, Atalya geliyor yarınki yamayla. Atalya o sansasyon, büyük olay, PvP kralı vesaire. Ama ve lakin arkadaşlar yani bu takım şeyle Atalyalı takımları falan yani izlediğim videolarda ben tabii daha Atalyalı denemeler yapamadım ama yani Atalyalı takımları dahi indiriyor arkadaşlar. Yani inanılmaz bir saçmalık var burada. O yüzden hani dediğim gibi altını çizerek söylüyorum, Satrana'yı yapın. Yapın, ihtiyacınız olacak. Şimdi konumuza geri dönelim. Ulular Arenası'ndaki bu haftaki savunmamda arkadaşlar ben ilk olarak yine bu takımı kullanıyorum. Saldırırken aslında burada Silvina'da kullanılabilir. Sonuçta direkt patara kütere gireceğimiz bir takım. Ama ben böyle kullanıyorum. Böyle de gayet güzel. Savunmada Silvina'dansa açıkçası Satrana daha çok işe yarayacaktır. Ama saldırıda Silvina'da kullanabilirsiniz. Yani örnek veriyorum. Eğer ki harağınız yoksa burada Silvina koyarsınız. Şu şekilde.
Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Atıyorum Silvina zaten ben bu saldırırken bu şekilde de saldırıyorum arkadaşlar. Silvina ve Bonnie harika bir combo oluyorlar. Silvina tam karşısındakinin zaten arkasından çıkıyor biliyorsunuz, direkt stunlıyor. Bonnie de tam arka çaprazda kalan kişiye saldırıyor. Yani ikisi aynı kişiye target alıyor. Ben burada Harak olduğu için Harak kullanıyorum çünkü yıldırım büyüsüyle bu ikisi bir anda birine çöktüğü an zaten ölmeme ihtimali yok. Burada yabani buff'ı kullandıklarında biliyorsunuz ölümsüz oluyor buradaki buff'taki kişiler. O zaman en yakındaki target'e giriyorlar. Yine birisini alıyorlar arkadaşlar. Tank, mank, yani kralı gelsin yine birisini zart diye indiriyorlar. O yüzden hani bu takımı muhakkak öneririm. Yani bu şekilde Harak'ınız yoksa bu şekilde kullanın ama Harak varsa kesinlikle zaten Harak'la kullanın. Çünkü bu takım yeterince oyalıyor. Harak da yeterince besleniyor. Beslendikten sonra zaten durdurulmuyor biliyorsunuz. O yüzden Harak'ınız varsa muhakkak bu takımı deneyin arkadaşlar. Çok başarılı. Özellikle saldırıda ve savunmada da beklemediğim bir performans sergileyerek Silvina olmasına rağmen geçen hafta 10'da 2 kaybetti. Ki saldıran adamlar da bana yani 55 M ve üzeri, yani şu an bizim serverdakilerin zaten hani bölgedekilerin birçoğu zaten 75, 70 milyonlar, 65 milyonlar havada uçuşuyor. O yüzden hani bu takımın ben gayet geçerli olduğunu düşünüyorum. Denemenizi tavsiye ederim eğer elinizde kahramanlarınız var ise. İkinci takıma geçtiğim zaman arkadaşlar burada birazcık daha sustain, yani ayakta kalmaya oynadım. İki tane o yüzden şey koydum. Support karakter koydum buraya. Aeron'la saldırırlarsa eğer Lily May ile önünü kesmek istedim. Tabii ki de yine bunu bait yapabilirler. Yani biliyorsunuz Brian ve Niru Lily May'in bait'i. Yani Lily May'e direkt onlara zıplıyor ilk başta. Aeron yine yapıyor. Ama bunu yapsa dahi benim burada şimdi combat başladığında arkadaşlar Lily May direkt zıplıyor biliyorsunuz. Rain Ballet yapıyor. Rain Ballet yaptığında zaten kimse saldıramıyor. Şimdi burada Heaven ve Tasi'yi de buff'a koyduğum için bunlar da invul. Damien'a mı <laughs> saldıracaklar? Lütfen saldırsınlar. Onun dışında burada bir de Faresto'yu koydum. Faresto'nun da biliyorsunuz gerçeğinin arkasına koyduğunuz kişi enerji buff'ı alıyor. Yani enerji regen buff'ı alıyor. O yüzden bunu ben Tasi'ye yaptım ve Tasi'nin en hızlı şekilde ulti atmasını sağlamaya çalışıyorum burada. Damien bunu haste'le, verdiği haste'le, heal'la destekliyor. Faresto'lar burada oyalıyor. Yani burada tek saldırılabilecek olan Faresto. Benim şimdi elimde Talin olmadığı için buraya daha fazla modifiye çekemedim. Ama eğer elinizde Talin varsa, Scarlita varsa bu takıma daha çılgın bir kombin yapabilirsiniz. Benim sizlere önerim şu olur. Zaten buradan direkt Heaven'i çıkartırız arkadaşlar. Faresto'yu çıkartırız ve şöyle bir şey yaparsak Şöyle bir şey yaparsak nerede bizim Talin'imiz? Talin'imizi koyarız. Tabii ki de Talin en öne gider ki oyalasın. Onun arkasından da Scarlita'mızı koyarız. Böyle de çok değişik bir takım olabilir. Hatta şöyle yapalım ya. Aynen. Bu şekilde yaptığımızda arkadaşlar bunu şuraya versin. Harika. Talin'in buff'ını burada Lily'ye veriyoruz. Şimdi ne oluyor <laughs> peki arkadaşlar? Böyle bir takım yaptığımızda bunlar Immortal takımı oluyor. Neden? Talin öldükçe diriliyor biliyorsunuz. Ölmeyecek. Yani ölse de çok bir şey ifade etmiyor. Lily May zaten target alınamıyor. Scarlita havaya uçuyor. Bu ikili zaten target alınamıyor. Yani bu biraz fantasi bir takım ama arkadaşlar muazzam bir takım. Yani hani can sıkar diye düşünüyorum. Bu Talin'imi ben fullledikten sonra bunu deneyeceğim. Ama bence başarılı. Eğer ki Scarlet'ınız yoksa burada yine Faresto'da kullanabilirsiniz. Benim yapmış olduğum gibi. Bu şekilde işte yine Faresto'nun kesinlikle enerji buff'ı Tasi'de olmalı ve böyle bir takım da yapabilirsiniz. Bu da bence gayet geçerli. Biliyorsunuz zaten Tasi, Talin ve ne diyorlar onun adı? Damien çılgın bir combo arkadaşlar. Aslında buraya Toran daha şık gider. Toran da ölüp ölüp <laughs> dirildiği için yine yani kanser takımı diyebiliriz bunu arkadaşlar. Yine biz burada şey de kullanabiliyoruz. Ne diyorlar ona? Shockwave büyüsünü kullandığımızda da gayet başarılı oluyor. Bu takımı da arkadaşlar yine kullanabilirsiniz. Şiddetle öneririm. Gayet geçerli. Orijinal haline geri döndürmemiz gerekirse, ops pardon. Hemen şöyle yapalım yine. Orijinal haline dönmemiz gerekirse arkadaşlar elinizdeki kahramanlarla, benim kullandığım komp şu an için bu Talin'im olmadığı için, ama Talin geldiğinde ben bunu bir tık değiştireceğim demin gösterdiğim gibi. Siz de şu an aslında bu free to play friendly bir takım arkadaşlar. Yani hepinizde zaten Faresto olmalı. Bağırıyorum her yerde Faresto yapın, Faresto yapın diye. Lily May yani son dönemde metadan düştü ama ben halen daha PvP'de geçerli olduğunu düşünüyorum. Ha, dün yaptığım denemelerde Satrana'nın Lily May'e yaptıkları çok içimi acıttı. Çünkü ben bir Lily May fanıyım arkadaşlar. Kendisine bayılıyorum çıktığından beri. Ama artık son dönemde biraz metadan düşmesine rağmen ben ısrarla kullanacağım. Çünkü hala geçerli, hala güzel DPS yapıyor. O yüzden gider ve Aeron'un bildiğiniz gibi hani Aeron kompunun tam olarak işlevi olmamasını sağlıyor. Tamam hani bait ediyorlar, yani yem atıyorlar ortaya, Niru ya da Brian koyuyorlar ve bu şekilde Aeron'a yine ulti attırıyorlar ama bu da karşı takımdan -1 demek oluyor arkadaşlar. O yüzden Lily May her halükarda yine işlevini görüyor. Onun dışında zaten yaptığı damage'i tartışmıyoruz arkadaşlar. Ulti kesmesini tartışmıyoruz. Bunlar zaten imbo özellikler. O yüzden Lily May her ne kadar birçok kişiye göre metadan düşmüş olsa da bence Lily May halen daha gayet geçerli bir karakter ki ben kendisini normal arena takımımda da kullanıyorum aynı şekilde. Bu zaten benim normal arena takımıma çok benziyor bu arada. Sadece burada Heaven yerine ben Bonnie kullanıyorum. Bonnie koyduğum zaman da bu benim zaten normal arena takımım oluyor. İkinci takımım bu şekilde arkadaşlar bu hafta. Dediğim gibi göstermiş olduğum varyasyonlarını deneyebilirsiniz. Elinizdeki kahramanlara göre bunları geliştirebilirsiniz. Üçüncü takıma geçtiğimde de arkadaşlar, üçüncü takımda da bu sefer ben klasik Eironn takımı kullandım. Bunu zaten kullanmamız lazım arkadaşlar. Bu neredeyse garanti bir win gibi düşünebilirsiniz. Doğru yerde kullandığınızda zaten garanti win yani hani gibi düşünmenize gerek yok. Hakikaten öyle. Ben burada ne yaptım? Siren, yani standart kompu kullandım ama şurada normalde Carolina kullanıyoruz biliyorsunuz. Ki Carolina da çılgın DPS yapıyor bu arada. Ama bana daha çok crowd control yani CC lazım olduğu için ben burada Carolina yerine Arden kullandım. Arden, Ulmus, Eironn zaten biliyorsunuz birbirini destekliyor. Eğer birisi Lily May ile saldırırsa da bait olsun diye buraya ben Brian koydum. Brian koymamın sebebi de bu şey taraf bonusum daha yüksek olsun. Normalde eğer burada Carolina kullansaydım Niru koyardım. Çünkü o zaman 3'e 2 taraf bonusu alıyordum. Ama şu an ben burada Siren kullanmayı tercih ettiğim için Brian koyup dörtlü taraf bonusu alıyorum burada. Dörtlü taraf bonusu aldığımda da bu bana... Ay Brian nereye gittin? Gel buraya. Yani bu bana yeterli oluyor. Dediğim gibi sizin yapabileceğiniz şeyler burada. Eğer ki Siren'ınız yoksa Carolina kullanabilirsiniz arkadaşlar. Carolina kullanacaksınız da Brian yerine Niru da koyabilirsiniz. Niru da gayet Brian'ın etkisini gösteriyor. Oyun başında direkt ulti kullandığı için Eiron'un da ulti kullandığını düşününce ilk olarak Interrupt en öndekine geliyor. Yani Lily May biliyorsunuz combat başında direkt bir ultiyi kesiyor. Ve bunun da sıralaması arkadaşlar en önden arkaya doğru gidiyor. O yüzden eğer ki bu bait'i yapacaksanız da muhakkak bu Brian ya da Niru'yu Eiron'dan önde gelen bir tile'a koymanız lazım. Yani bir yere koymanız lazım. Eğer böyle yaparsanız Lily May ilk zaten buradaki karakteri zıplıyor. Yine Eironn istediğini yapıyor. Hepsini toparlıyor. Ardından onları bağladıktan sonra Siren'ın da burada ben burada aşırı yükleme büyüsü kullanarak canını ve enerjisini hızlıca güçlendirip hemen ulti atmasını sağlıyorum. Zaten ulti attıktan sonra oradan kimse çıkamıyor. Sadece burayı Harak counterlayabiliyor. Eğer ki şu Siren'ın ultisi gelmeden, kombosu gelmeden önce Harak büyürse, birisini yerse o zaman burayı bozabiliyor arkadaşlar. Ama onun dışında burayı çok bozan bir takım yok. Bir de en son Puzzle'ın yaptığı takım da çok felaket. Birisine saldırdım ben. Şey takımı. Bir tane Alsalı bir takım yapmış. Alsa, Odi, Damien, Tasi, bir şey daha Ulmus var galiba. Bir şeyler yapmış öyle. Ha, pardon, Eironn, Ulmus, Damien. Yani şöyle yapmış. Eironn, Ulmus, Aynen Damien var. Nerede? Damien'i ben diğer takımda kullanıyorum ama alalım şimdilik yanımıza. Şöyle bir takım yapmış.
Check out my latest invention.
Şimdi konumlandırmalar tabii ki böyle değil ama hani ikinci şeyde kullanmış. Şu şekilde bir takım yapmış ve harbiden çok çılgın arkadaşlar. Bu da bayağı başarılı. Biraz önce birisine saldırdım. Bu takımını alamadım yani Aeron kompuyla falan. Hani bu da gayet başarılı oluyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Ben de kendisinden gördüm. O yüzden hani size yine aktarmak isterim bu takımı da. Ama benim orijinalde kullandığım takım bu değil. Benim orijinalde kullandığım daha çok Siren'lı olan takım arkadaşlar. Ben onu kullanmayı tercih ediyorum. Ay şimdi uğraşamayacağım tekrar. Geri gel formasyon. Kaydetmeden çıktık umarım. Aynen öyle olmuş. Harika. Geldiğimiz zaman ben genel anlamda benim buradaki ana amacım Siren'ı ve Arden'i ölümsüz tutup 10 saniye boyunca en hızlı şekilde Siren'a ulti attırmak. Biliyorsunuz Siren ulti attığı zaman herkesi bir yere topluyor. İçerisinde damage yemeye devam ediyorlar. Oradan çıkamıyorlar ve bir anda hani %15 HP'ye düştüklerinde Odin'in zehri gibi içerisindeki herkesi öldürüyor. O yüzden gayet başarılı bir ekip arkadaşlar. Ben şu an için fillerin arasında, tepişen fillerin arasında 12. olarak kendime yer edinmeye çalışıyorum. Yani daha da ilerliyorum sonuçta. 7-8. olabiliyorum ama maalesef bizim ilk 5 sabit olduğu için daha önceki videolarda da bu isimleri görmüştünüz. Hala aynı isimler arkadaşlar. Bunları maalesef değiştiremiyoruz. Ama yine de bu saldırmayacağımız anlamına gelmiyor. Azimle yapan taşı delermiş arkadaşlar. Ama ben henüz delemedim. <laughs> Bakalım inşallah o noktaya geleceğiz. Benim sizlere anlatmak istediklerim bu hafta için bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ana temamız Satrana. Yapın arkadaşlar. Pişman olmayacaksınız, bana inanın. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.